Ötemdesin sanki. Uzansam saçlarına dolanacak özlemim. Kaf dağının ardı kadar uzak ama nefesim kadar yakın gibisin. Dikkat et, yüreğim seni bu ara görmesin. Korkar, telaşlanırsın ve ben içlenir ağlarım belki de. Başımı döndürse de bu hengame, sarıp saklaması zor birisin. Dikkat et, yüreğim seni bu ara görmesin. Kasım adım adım yaklaşsa da, kurumuş dallarım yerlere yığılsa da, ben de mevsim sonbahar olsa da, sen baharı yeni karşılar gibisin. Dikkat et, yüreğim seni bu ara görmesin. Bir gün rüyam sonlansa, zaman seni benden hoyratça çalsa, eller gönlünü taçlandırsa, durmaz gider gibisin, dikkat et. Dikkat et, yüreğim seni bu ara görmesin. Arz endam etse de ruhum yanında, adın dalgalansa da gönlümün burçlarında, kainatın en güzel çiçekleri açsa da topraklarımda, eğilip bir demet deremeyecek gibisin, dikkat et. Dikkat et, yüreğim seni bu ara görmesin. Ahenkle dans eden notalar yazsam, dünyanın en güzel sözleriyle bezesem, adına biz desem, seslendirsem, uzanıp gönül telemi çalamayacak gibisin, dikkat et. Dikkat et, yüreğim seni bu ara görmesin.